Değerli Manisa TV izleyenleri, Sağlıklı Günler programıyla her hafta ve her gün olduğu gibi tekrar karşınızdayız. Evet, bugün İzmir'deyiz. İzmir Kahramanlar'dayız. Su Hastanesi'nden sizlere sesleneceğiz. Tabii bugün aynı zamanda da misafiriz burada. Çok güzel bir konuyu konuşacağız. Çok çok önemli bir konuyu konuşacağız. Tabii konunun uzmanı yanımızda. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Cahit Süter bizlerle birlikte. Cahit Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum.
Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız hocam. Siz öncelikle biraz kendinizden bize bahseder misiniz konuya geçmeden önce?
Ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. 30 yıl Manisa'da çalıştım. 30 yıldan sonra İzmir'de Su Hastanesi'nde devam etmekteyim.
Hı hı.
Ortopedi ile ilgili konuları 30 yıldır Manisalılar çoğu beni zaten tanır.
Tanıyor, evet.
Tanımayanlar için de tanıyanlar tanımayanlara Manisa'ya selam ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bugün hocam kalça protezini konuşacağız. Aynı zamanda bütün ortopedi konularına değinmek istiyorum ama kalça protezi kimlere yapılır hocam? Kalça protezi nedir? Önce bir kısa bir tanımını yapacak olursak.
Kalça vücudumuzun en büyük eklemlerinden bir tanesi.
Evet.
En büyüğü aslında diz.
Hı hı.
Ama büyüklüğün yanında en çok kullanılanlardan bir tanesi de kalça. Kalçanın ağrısı, kalçanın hareket kısıtlılığı bizim yaşantımızı çok etkiliyor.
Hı hı. Evet.
Burada kalçanın kireçlenmesi söz konusu.
Hı hı.
Kalça kireçlenmesi genellikle belli bir yaşın üzerinde herkeste başlayan bir şey.
Hı hı.
55 yaşın üzerinde kalça kireçlenmeleri zaten doğal görülen bir şey.
Evet.
Ama tabii ki kişilerin yapısına göre bu daha erken, daha geç veya çok az olanlar olabiliyor.
Hı hı.
Onun için kalçayla ilgili yaşantımızı çok etkileyen bir eklem. Kalça eklemi çok ağrı olduğunda, ilaçla tedavi edilemediğinde, fizik tedavi yardımcı tedavilerle eğer biz kişiye yardım edemiyorsak kalça eklemini ameliyat etmek durumundayız.
Hı hı. Tabii.
Şimdi ameliyat ederken kalçanın hangi tip bozulmaları olduğuna da bakmak zorundayız. Kalça kemiğinin çocukluktan, doğuştan kalça çıkığı olanlarda, daha sonra Perthes hastalığı dediğimiz kalça ekleminin çocuklukta yine geçirdiği hastalıklarda, çocukluk kırıklarında, daha büyük yaşlara geldiğin zaman avasküler nekroz dediğimiz başın
Hı hı.
Evet.
Bu kemik başının bozulduğu durumlarda kalça kemiğinde kireçlenmeler görüyoruz.
Hı hı.
Tabii
Hocam şu an bu elinizde tuttuğunuz kalça kemiği mi?
kalça kemiğinin femoral kısmı, yani uyluk kısmı. Bu uyluk kemiği, bu da o kısmın başı.
Uyluk kısmı, anladım. Hı hı.
Şimdi buranın bozulması ve bunun karşısındaki yuvanın bozulmasıyla oluşan bir olay.
Evet.
Kalça ekleminin bozulması. Buradaki kireçlenme bizim hareketlerimizi kısıtlıyor. Diğer sebeplerse romatizmal. Mesela juvenil dediğimiz yine çocukluk romatizmal hastalıkları veyahut da daha sonraki romatizmal hastalıklarda bunu çok görüyoruz.
Evet.
Onun haricinde travma, üstünde oluşan kıkırdağın travmatik bozulmaları, bu tip olaylardan sonra kalçamız kireçleniyor. Kalçamız kireçlendiğinde bunun hareketleri kısıtlanıyor. Şimdi kalça başı olan bir alt bir kemik, üstünde de yuvası olan bir kısım.
Evet.
Bu üstteki kısım bizim uyluk dediğimiz yerin üstündeki pelvis dediğimiz kısım.
Bu pelvis.
Bu pelvis, bu pelvis.
Hı hı.
Üst kısmı pelvis. Bu pelvis bizim kalçamızın üstündeki vücudumuzun yukarı kısmına bağlantıyı sağlayan kemik bölümü. Bu bölümde, şu bölümde bir şey var, yuvası var bunun.
Hı hı.
Bu yuvası ve başı burada şuradan kapsülün içinden gözüküyor.
Evet.
Yani bu başı bozulduğunda bunun hareket kısıtlılığı oluyor.
Tam olarak şurası yani hocam.
Evet, hareket kısıtlılığı oluyor.
Hı hı.
Hareket kısıtlılığı da şöyle başlıyor. Önce ağrı. En önemli konu zaten ağrı.
Evet.
Yani ağrı başlıyor. Ağrı başladıktan sonra yavaş yavaş kişi doktora müracaat ediyor. Yani benim kalçam ağrıyor, şu bölgem ağrıyor diyor.
Hı hı.
Uyluk bölgem ağrıyor diyor. Biz de o zamanlar işte bakıyoruz, var mı bir şey yok mu diye muayene ediyoruz.
Evet.
Daha sonra yavaş yavaş kişi kalçasını içe ve dışa, yani içe ve dışa hareketlerinde kısıtlılık oluyor. Bu da nedir? Ayak ayak üstüne atma, ona benzer hareketler, dışa döndürme, içe döndürmelerde ağrılar başlıyor. Daha sonra otururken, tabii ki bu pozisyonda otururken ağrılar oluşuyor.
Ya da otururken ağrı olabiliyor mu hocam? Ağrılar oluyor.
Yürüyüşlerde ağrılar artıyor.
Bunlar kireçlenmenin belirtisi mi hocam?
Evet, kireçlenmelerin belirtisi. Buranın bozulmasıyla, yani bu başın ve karşının bozulmasıyla bunun hareket etmemesi.
Hı hı. Hı hı.
Sonra yürüyüşlerde ağrılar gittikçe artıyor.
Evet.
Sonra istirahatte başlıyor ağrı. Yani ilerledikçe bu kireçlenme istirahatte, gece yattığı zaman ağrılar oluşmaya başlıyor.
Yatış pozisyonunda.
Kişi o zamanlar çok sıkıntı yaşıyor. Yani bunun için burada önemli olan ilk tedavilerde bunlara yardımcı olmak istiyoruz ama çok fazla yardımcı olamıyoruz. Bu hangi yaşlarda başlıyor derseniz o kadar değişik yaşlarda başlıyor ki genç yaşlarda başlayanlar var. Mesela 20 yaşından sonra romatoid artritte veya bir trafik kazası geçirmiş bir hasta, burası tamamen parçalanıyor.
Evet.
Hı hı.
Burası tamamen parçalandığı an veya romatoid artrit gibi olduğu an bu kişi basıp yürüyemiyor.
Evet.
Hayatının bu dönemini hiç basamadan veya bastığı zaman çok büyük ağrılarla bir yaşantı sürüyor. Tabii bu yaşantıyı kişinin gençliği veya yaşın üst yaşlarda olması birbirini değişik tedavilere yönlendirmeye çalışıyor bizi.
Evet.
Ama bizim en son yapabildiğimiz konu total kalça protezi dediğimiz olaya geliyor.
Hı hı.
Sonunda buna geliyor.
Peki hocam bir şey soracağım. Kalça kemiğinde bu kireçlenme, yani şu bölgedeki kireçlenmeyi engellemek için ne yapmamız gerekiyor? Bir bununla ilgili spor veya aktivite mi yapmamız gerekiyor? Bir de ikinci bir sorum da şu: erken teşhis, erken tanı bu konuda yine önemli mi? Diğer hastalıklarda olduğu gibi.
Şimdi kalça kemiğinin birçok hastalığıyla karşılaşabiliyoruz.
Hı hı.
Örnek, bazen bunun boynunun açısının bozuk olduğu ve kalça ağrısı yaptığı, bastığı noktanın o bölgenin bozulduğu, mesela bu bölge bozuluyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Biz o zaman diyoruz ki birinci planda hadi buraya yardımcı olalım. Daha bozulmadan işte iğneler, bazı iğnelerle eklemi rahatlatmak, kişiyi uyarmak, çok sert hareketler, atlamalar, zıplamalar yapmamak, kilo almamak, en önemli konu kilo almamak.
Hı hı.
Yani kilo buna yük bindiriyor. Bunları yapmak. Bu mesela bu bölgede böyle bir olay var. Biz ne yapıyoruz o zaman? Diyoruz ki buradan bunu döndürelim ve başka bir bölgeyi bastıralım. Bu bölgeyi bastırıyoruz. O zaman ağrıları geçiyor ve öne alıyoruz, arkaya alıyoruz. Bu nereden? Bu bölgeden bir kesi yaparak, döndürerek bunları yapabiliyoruz.
Yönünü değiştiriyorsunuz.
Yani kalça protezi öncesi birçok kurtarıcı ameliyatlar da var.
Var.
Ama sonunda hepsi belli bir yaşa geldiği zaman zaten normal kişilerde kireçlenme olduğu için onda da kireçlenme oluyor.
Evet, evet.
Bunun en büyük sebebi de kilo çok önemli.
Hı hı.
Yani çocukta geçirdiği travma önemli, spor yaparken aktif spor, sert spor, ne bileyim yüksekten atlama. Mesela hiç beklemediğiniz bir şey. Yüksekten atlıyor çocuk veya genç atlıyor.
Evet.
Bunun üstündeki kıkırdağının zedeliyor, çarpıyor. Çarptığı zaman zedeleniyor, dökülüyor. Döküldüğü zaman bunu korumak zorundayız. Eğer bunu koruyamazsak o zaman ne yapacak bir şeyimiz kalmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ne oluyor? Bozulmaya başlıyor. Gittikçe dökülüyor. Çünkü bunun üstünde bir tabaka var. İnce kıkırdak tabakası. Şu, bunun için işte kolajen ilaçlar kullanın deniyor.
Evet.
Birçok şeyler deniyor. Ama
D vitamini bunun için faydalı olur mu hocam?
B vitaminin çok fazla şey yok. Hyaluronik asit en çok burada.
Ha,
İnsanın, ben şunu şurada şöyle açıklayayım.
etkili.
20 yaşına kadar bu kıkırdakları yapan vücudumuz bu maddeyi yapıyor.
Hı hı.
Ama sonra 20 yaşından sonra yapamıyor. Ondan sonra biz hani bunları da kullandığımız işte birçok reklamlarda veya takviye açısından kıkırdakları kuvvetlendirici şunu yapalım bunu yapalım diye yapıyoruz.
Anladım. Takviyelerle. Evet. Evet, evet, evet. Tabii.
Eğer yönlerinde bir bozukluk varsa, travmatik bir sebepleri ortadan kaldırabiliyorsak ilk müdahalemiz onlara oluyor. Ağrısını azaltmak, kişinin yaşantısını normal hale getirmek, ağrısız bir yaşantı sağlamak.
Evet.
Amaç o.
Ha, burada bir şey daha var. Kireçlendiği zaman kalçamız, kireçlendiğinde şimdi şöyle duran bir kalça, bizim yukarısı da bel, omurga olarak düşündüğünüz zaman bu bozulduğunda bu sefer burası hareket ediyor.
Hı hı. Evet.
Yani bu hareket etmiyor, burası hareket ediyor. Kişi otururken böyle oturuyor, beliyle oturuyor ve bir de bel ağrıları başlıyor.
Evet.
Şimdi bel ağrıları da başlıyor, bel ağrıları da başlıyor ve kişinin hem bel ağrısı hem kalça ağrısı.
Yanlış oturma pozisyonları da çok önemli hocam. Evet.
Bu sefer aşağıda gidiyor. Bunun altına bel fıtığı falan da giriyor. Yani olay onlara da geliyor. Onun için bazen diyoruz ki çok geç kaldığımızda kaslar eriyor.
Hı hı.
Bu kemik iyice birbirinin içine girmiş oluyor. Hiç hareket etmediği için kişi çok ağrılar veriyor. Evinde yatıyor. Şimdi insan evinde yatınca ne oluyor? Yani çıkmıyor dışarı.
Tabii.
Niye? Ağrısı var. Yatağından çıkmıyor. Öyle bir durumda kasları erimeye başlıyor. Kaslar eridikçe daha kötüye gidiyor.
Hareketsiz bir yaşam olduğu için.
Hareketsiz bir yaşama giriyor. O zaman da geç kalınmış da olabiliyor.
Tabii.
Niye? Kaslarımız erimiş oluyor. Zaten bu kemik içinde bozulmadan dolayı içine doğru gidiyor. Bir kısalma oluyor bacakta. Bacak hareket etmediği için belli bir de açıda kalıyor.
Hı hı.
Şöyle kalıyor mesela kireçlendiği için. Böyle kaldığından dolayı genellikle böyle duruyoruz ya.
Evet.
Böyle kaldığından dolayı böyle bir kireçlenme oluyor. Kalkıp yürürken bu ayak kısamış gibi oluyor. Ve hayatı zindan oluyor insanlara.
Maalesef.
Yani böyle bir durum.
Evet.
Ama işte böyle bir ameliyatla biz bunları kurtarabiliyoruz. Bu arada hani kırık demiştim ya.
Hı hı.
Bir de boyun kırığı dediğimiz veya bu bölgenin kırıkları dediğimiz, yani şu bölgenin kırıklarında yaşlılarda gördüğümüz kırıklar oluşabiliyor.
Evet. Hı hı.
O zaman bu baş zaten gitmiş oluyor. Biz onlara total dediğimiz kalça protezi yapabildiğimiz gibi bunlara yarım da yapabiliyoruz. Yani onlara parsiyel protez deniyor. Total protez değil.
Evet.
Parsiyel protez. Parsiyel protez nedir? İşte budur parsiyel protez. Bu başın aynısı.
Hı hı.
Biraz özel bir şeyden yapılmış. İçinde bir küçük bir başı var. Hareket ediyor.
Evet.
Böylece parsiyel protezi bunun içine koyduğumuzda, kemiğin içine girdiğinde tamamen zaten bu kemikle birleşiyor. Eğer kemik kalitesi iyi ise hemen ertesi gün kalkın yürüyün diyoruz. Ve kırık olduğu halde eskiden kolon femoris kırıkları yatar artık kaybederdik.
Evet. Evet.
Şimdi hemen ertesi gün ayağa kaldırıp çabuk ameliyat edip ayağa kaldırıp normal hayata döndürmeye çalışıyoruz. Tabii bazı riskler de başımıza geliyor ama o da parsiyel protez. Bu konu geçmiyor ama ben geçsin diye söyledim.
Evet hocam.
Bu parsiyel protez.
Tabii tabii. Tamam. Çok da iyi oldu. Peki hocam şimdi aslında konuyu siz epey bir özetlemiş oldunuz böylelikle ama kalça ameliyatı yapılmasına nasıl karar veriyor noktasında işte bu mu? Yani bu durumda mı kalça protezi yapılıyor hocam?
Şimdi kalça, biraz önce anlattıklarım içinde kişinin yaşantısı.
Evet. Tamam.
Şimdi kişi kaç yaşında?
Durumu nedir? Yaşantısı nedir? Ben birçok insan işte 60 yaşından sonra ameliyat olacak, şu olacak, bu olacak diyor. Böyle bir şey yok. Benim fikrim. Her yaşta ameliyat olabilirsin.
Her yaşta olabiliyoruz.
Çünkü niye? Kalçası bozulmuş, kırılmış. Benim 24 yaşında ameliyat ettiğim hasta var. Biliyorum.
Doğrudur hocam. Tabii.
Bak üstünden en az bir 15-20 yıl geçti, gelmedi. Herhalde gelmediğine göre, sigortalı oldu da gelmediğine göre iyi, hala normal hayat sürüyor. Yani bu kalçanın kırıldığı pozisyonlarda bu kişi ya bu dondurulacak, dondurulduğu zaman hareket etmeyecek, normal hayatını öyle götürecek ki bu eski dönemlerde uyguladığımız bir yöntem kalçanın dondurulması.
Evet. Hı hı.
Yani kalça hareket etmiyor, normal yaşantısı söz konusu değil. Ama bir protez yaptığımız zaman gençlerde özel protezler kullanarak çok uzun süreli ne bileyim 20 yıllık, 25 yıllık, 30 yıl bunu kullanabiliyor kişi.
Evet. Hı hı.
Kişi normal hayat yaşıyor. Kişi normal hayat yaşayınca 30 yıl daha ne isteyecek? 25 yaşında, 30 yaşında, 60 yaşına geldi.
Tabii.
Biz bunu değiştirebiliyor muyuz? Değiştiriyoruz.
Hayır.
Değiştiriyoruz.
Değiştirebiliyoruz.
Değiştiriyoruz. Bütün parçaları değişiyor. Bunun bütün parçaları değişiyor.
Hepsi. Yani bunları da
Hepsi değişiyor. Bütün parçalar değişiyor. Bakın bunların hepsi çıkar. Hepsi tek tek parça bunlar.
öyle mi? Ha, ben hocam hiç şöyle olduğunu görünce hiç bu da değişiyor.
Ha onu ben onu gösterdim. O da değişiyor. Onun da üstü değişiyor. Tabii ki.
Hmm.
Hepsi değişiyor. Bakın bu da çıkıyor. Bu da çıkıyor.
Evet.
Bu da çıkıyor. Bunlar da çıkıyor. Bu da çıkıyor. Tamam mı? Bu da çıkıyor. Şunu çıkardığın zaman bu da çıkıyor. Biz bunu mesela yarım protez yaptık.
Evet.
Hastanın bu da burası da bozuldu. O zaman ne yapıyoruz?
Tamam.
Hiç ellemiyoruz bunu. Şunu alıyoruz, çıkarıyoruz, yerine karşı kabı koyuyoruz. Yani total protezin kabını koyuyoruz.
Yani hocam bu kadar ilerleme anca bu kadar olur yani.
Normal yaşantısı devam ediyor. Şimdi bunların yeni düzende, yeni uygulamada bunlar küçük kullanmaya çalışıyoruz içeride.
Evet. Evet. Hı hı.
İçeride küçük kullanıyoruz. Bozuldu, gevşedi, bir şey oldu. Çıkarıyoruz, daha uzununu koyuyoruz.
Değiştiriyorsunuz. Daha uzun.
Buraya kadar koyabiliyoruz. Ucu gider. Ne oluyor? Bu hiç kımıldamadığı zaman hiçbir şikayetimiz olmuyor. Yukarısını da değiştirebiliyoruz. Onun için hayatımızda çok, evet.
Teknolojinin faydalarından olabildiğince yararlanıyoruz.
Bunlar çok özel şeyler bir de.
Tabii tabii.
Yani bu gördüğünüz şeyler vücutla birleşebiliyor. Şu materyal var ya, gördüğünüz materyal.
Evet. Evet.
Biraz da bunlarda bak daha şey gözüküyor. Şunlar kemiğin içine girdiğinde kemiğin içindeki kemik dokuları bunlarla birleşiyor. Böylece hayatımız birleştikten sonra normalmiş gibi. Tamamen normal hayat yaşıyor.
Evet. Evet.
Ha bunlara tabii ki bir şeyler söylüyoruz. O daha sonra konuşacağız.
Hı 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 hı.
Şunu yapmayın, bunu yapmayın.
Tabii.
Daha koruyun kendinizi diyeceğiz ama yani bunun normal hayata döndürebiliyoruz hastalarımızı.
İşlemden sonra. Tabii. Peki hocam kullanılan protezin ömrü ne kadar?
Şimdi ömürler hakkında şöyle konuşabiliriz. Şimdi protezlerin kullandığımız malzeme bahsettiğim gibi titanyum benzeri içine yapışan kemiklerle ilgili malzemeler. Şimdi burada 70, 75, 80 yaşından sonra kemik kalitesi bozuksa
Evet.
Hı hı.
O zaman bunları kemikle birleşen kullanmıyoruz. Ne kullanıyoruz? Çimento kullanıyoruz. İçine çimento koyuyoruz. Çimentonun üstüne bunu yapıştırıyoruz.
Evet.
Yani çimento dediğimiz yapıştırıcı. Bir yapıştırıcı diye düşünün yani. Çimento dediğimiz şey yapıştırıcı.
Anladım.
Yapıştırıcı kullanıyoruz. Böylece kemikle birleşen bir yapıştırıcı ile oluşturuyoruz.
Hı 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 hı.
Böylece bunu sağlamlaştırıyoruz. Bunun ömrü bozulduğu zaman tekrar değiştirmek zor. Bu aleti. Niye? Yapışmış
Kaynadığı için tabii.
malzeme, kaynamış malzeme.
Kaynamış oluyor.
Bu gevşiyor. Bu sefer malzemeyi çıkarmak için bunu kesmek zorunda kalıyoruz.
Evet.
Şimdi orada bir sıkıntı yaşıyoruz. Onun için gençlere bunu yapmıyoruz. Artık yapmıyoruz. Yani eğer bunu yapıyorlarsa gençlere orada bir yanlışlık var demektir. Onu artık yapmıyoruz. Artık biz kemikle birleşen materyaller kullanıyoruz. Şimdi yaş dedi, ne kadar kullanır dediniz. Bakın ben 30 yıllığı biliyorum.
Evet.
Yani benim yaptıklarımdan 30 yıllık biliyorum.
Hı hı.
Ki bunlar eski model. Yani şimdi yeni model. Daha küçük, daha iyi yapışan.
Daha ve daha kullanışlı olduğu belli yani hocam.
Bu aradaki kısım, Şimdi bu kısımlarından bahsetmemiştim.
Evet.
Şimdi kısımlarından bahsedelim.
Tabii tabii.
Ondan sonra şeylerini de söylemiş oldum. Şimdi içine koyduğumuz materyal titanyumlu özel kemikle birleşen materyal.
Çok sevinirim hocam. Hı hı. Madde.
Bunun da birazcık çok hafif değişiklikleri var. Tamamen birleşiyor ve kesinlikle 1,5 aydan sonra çıkaramıyoruz. Ben biliyorum çıkaramıyorum. Yani ben kaç defa bunları yaptım. Koyuyoruz içine ama çıkaramıyoruz.
Çıkartamıyorsun.
Yani o kadar sıkıntılı. 1,5 ay geçti mi çok sıkıntılı.
Evet. Evet.
1,5 aydan hatta erken dönemde bile çıkaramıyoruz. Çaktığımızı bazen çıkaramıyoruz. Öyle tutunuyor ki. Çaktığımızı mesela bunlar ters şeyleri var, çıkmayanlar var. Koyuyorsun çıkaramıyorsun. Burada malzemeler var. Oradan da göstereyim, çakıcıları var.
Tabii.
Çakıcılar giriyor, çakıcılar bile çıkmıyor kemik kalitesine göre. Şimdi bu bir,
Tabii kişiye göre değişiyor hocam bu.
tabii kemik kalitesi çok önemli.
Kemik kalitesi.
Kemik kalitesine göre. Kişiye göre değil. Kemik bütün genç tabii kemik kalitesi çok önemli.
Yani genç mi?
Genç, yaşlı bizim için kemik kalitesi önemli.
Değişiyor.
Eğer genç kalitesi kötüyse gene sıkıntılıyız. Ama uzun ömürlü olmayabiliyor o zaman.
Evet.
Ama kemik kalitesi iyi ise tabii ki uzun ömürlü. Ya ben 25-30 rahat diyorum. Yeni kullanılan protezlerde 25-30 rahat. Ama tabii ki başka örnek vereceğim şimdi size. Örnek benim 6-7 yılda değiştirdiklerim de var. Bu 6-7 yılda değiştirdiğim çok iyi hatırlıyorum. Bir işçiydi.
Hı hı.
Belediye işçisiydi.
Hı hı.
Söylemeyeceğim artık yerini. Orada bu ameliyat olduktan sonra ben dedim ki ağır işlerde çalışmayacağım işte falan diye. Buna taş taşılıp yer döşettirmişler. 6 yıl sonra geldi gevşemiş. Yani dedim ki ne yaptın? Vallahi dedi, ben dedi kızdım dedi. Bize dedi, bizimkilere dedi çalıştım dedi. Nasıl çalıştın dedim. Vallahi dedi ben taş taşıdım, yerleri yaptım, her şeyi yaptım. Dedim bozmuşum.
Eyvah.
Ha değiştirdik, bir parça değiştirdik tamam.
Bir sıkıntı yok.
Yani o kadar sıkıntı yok gene. Ama bir ameliyat daha geçirdi hasta.
Tabii.
Niye geçirsin?
Tabii.
Şimdi ondan sonrasını devam etmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi burada tabii ki telafisi.
Ama her halükarda bir telafisi var değil mi hocam?
Hepsinin telafisi var.
Hepsinin var. Hı hı.
Hepsinin telafisi var. Neler var? Ben size daha sonra şurası yok. Buraya yenisi yapılabiliyor.
Şimdi burada baş dediğimiz kısmın burada metal.
Evet.
Bizimki metal. Şimdi burada gördüğümüz metal. Bunun seramiği var. Tamam mı? Metalin belli bir kaybı vardı eskiden. Hala da biraz var. Ama seramiğin yok. Sıfır kayıp. Bunu seramikten yapılıyor. Artık genç hastalara seramik baş kullanıyoruz.
Seramik.
Ve de bu başın ayrıca bir özellikleri daha var. Bunun 28'liği, 30'lu, 36'lığı çapları.
Hı hı.
Yani bu büyüklüğü, bundan daha büyükleri var.
Evet.
Bunların daha büyüklerini yukarı koyduğumuz malzemenin büyüklüğüne göre bunun en büyüğünü kullanmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Niye? Çıkması daha az olsun diye.
Tabii. Tabii.
Şimdi bunun olduğu gibi aynı şekilde bunun karşılığı olan kap dediğimiz kısım, şeyin kapı, yuvanın kapı dediğimiz bu kısımda bu elimize gördüğümüz polietilen.
Hı hı. Evet.
Bunun da seramiği var. Yani buna seramik kullanırsak buraya polietilen kullanmıyoruz genellikle.
O da
Buraya da seramik kullanıyoruz.
yine seramik. Evet.
Buraya seramik, buraya polietilen, buraya metal, buraya seramik, ne istersek kullanabiliyoruz. Birbirine hepsi uyumlu.
Evet.
Onun için yukarıda bozulduğu zaman da, onu da kısaca gelmişken anlatayım.
Tabii tabii.
Yukarıya da kapın bozulduğu yere de orasını küçük bir sıyırıyoruz. Yani bu kısmı bir sıyırıyoruz.
Şu kısmı.
Şu gözükmeyen kısmı açılabilir kap.
Evet.
Bu bir kap. Şöyle bir kap. Böyle bir kap. Bu kapın üstünü kıkırdak olan bozulan kısımları sıyırıyoruz. Bu sıyırdığımız yere bu materyali koyuyoruz. Bunun üstünde de kemikle birleşen kısım var.
Hı hı.
Bu da kemikle birleşiyor. Bu düşmesin, hani hemen bozulmasın diye bir iki vidayla da tutturuyoruz.
Evet. Evet. Vidayla tutturuyorsun.
O vidayla tutturmamızın sebebi aslında vida taşımayacak. Ama bu yapışma sağlandığı zamana kadar yerinden oynamasın.
Anladım hocam. Evet.
Amaç o. Yoksa bu yük taşıyacak diye bir şey yok.
Tabii tabii.
Zaten yönünü tam vücuda doğru yolladığımız için bu yük taşıma diye bir şey söz konusu değil. Ne oldu? Böyle bir kalçamız.
Evet.
Yukarıya koyduk.
Evet.
Aşağıya bunun karşılığını yerleştirdik. Aşağıya bu kapın burasını koyduk. Bunu buraya koyduk.
Tabii.
Bunu da buraya koyduk. Burayı buraya yukarı yapıştırdık. Bunu da bunun içine soktuk. Şuradan şunu kestiğimizi düşündüğümüzde bu artık yeni bir kalça olmuş oluyor.
Evet. Kemiği oldu. Evet.
Total kalça protezi bu. Bu protezi yaparken işte biz oymada şöyle aletler kullanıyoruz. Şöyle ringler kullanıyoruz. İçini, bunlar ameliyatlıkları. Denemelerde mesela bu ne yapıyoruz? Deniyoruz. Şununla deniyoruz mesela bunun içine bununla.
Evet.
Uzunluğu ne kadar olsun. Çünkü bacak boyu da değişiyor.
Değişiyor. Tabii.
Bu bacak boyunu normale sağlamak için biz ameliyat esnasında bunun durumuna göre bunun uzunluğu, kısası istediğimiz gibi değiştiriyoruz.
Tabii.
Yani sizin mesela burada yok, bu parça da değişiyor.
Hı hı.
Yani şu parçası da değişiyor.
Evet.
Bunlarda yok. Ama bunun bu parçası değişeni de var.
Evet.
Bunun içine giriyor. Ha, ben pek tercih etmiyorum onu. Niye böylesi? Çünkü her türlü yukarıdan bununla ayarlayabiliyoruz boyunu.
Tabii. Tabii.
Onun değişeni fazla oynak olmasını da istemiyoruz.
Ona bir gerek yok gibi. Evet, anladım.
Şimdi böyle bir protezi eğer biz seramik seramik yaparsak, kemik de kalitesi çok düzgünse, bu kişi kendini korursa, çok şişman olmazsa, Kilosu da olmazsa spor yapar, yani spor yapacak, spor da yapacak, her türlü hayatını normal yapacak.
Mutlaka. Yaptığı işlere dikkat ederse. Tabii.
Ne yapmayacak? Yüksek atlamayacak.
Hı hı.
Ne yapmayacak? Yere oturmayacak. Neden? Kalçayı zorlamayacak. Hele ilk zamanlarda kendini koruyacak. İlk zamanlardaki, onu da daha sonra konuşacağız da, kendini koruyacak. Kendini koruduğu zaman bunun 30 yıl, 25 yıl, 30 yıl çok rahat. Yani ben 30 yıldır Manisa'da çalışıyorum. İlk diz protezi ameliyatlarında Manisa'da ben başlamıştım. Yapmaya başladım. Dizleri, kalçaları zaten yapıyorduk. Düşün.
Evet.
Kalçaları yapıyorduk ama ilk dizleri de ben yapmaya başladım. 91 yılında yapmaya başladım.
Hı hı.
Hatta o zaman işte İzmir'den arkadaşlarla beraber hani bu yeni başlamıştı İzmir'de de yapılmaya. İlk ben yapmaya başladım. Orada yaptıklarımız hala sağlam.
Aynen.
Hala sağlam. Yani hala normal hayatımızda onlar yaşıyorlar.
Evet.
Ve yani başka şeyler de var. Ben tabii her şeyi, parsiyeller mesela. Bu parsiyeller kongrelerde, bizim toplantılarda diyorlar ki 5 yıldır ömrü. Onun için siz parsiyelden çok total yapın diyorlar. Yani bunu da yukarıya koyun diyorlar.
Evet.
Ama şimdi diyorlar kongrelerde hocalar hocalar söylüyor. Ben itiraz ediyorum ama yani o kadar çok da itiraz edince de bu işler öyle olmuyor. Şimdi benim şu anda 17 yıllık avasküler nekroz dediğimiz başı bozulmuş genç bir hastaya koyduğumuz yarım parsiyelim var.
Doğru.
16-17 yıllık. Ya gel şunu değiştirelim. İyiyim ben diyor. Niye değiştireceğiz diyor. Ne yapacağım? Bunu çıkaracağım. Tamam mı?
Evet.
Karşıya bir tane kap koyacağım. Aşağısı zaten sağlam duruyor.
Evet.
Yani çok kolay bir ameliyattan bile kaçıyor. Belki televizyonda seyrederse hatırlar.
Ama memnun.
O benim diyebilir yani, çıkabilir.
Doğrudur.
Öyleleri de var. Onun yanında birçok şey var.
Doğrudur.
Onun için hekimin tecrübesine göre buradaki ameliyatlar tercihi de yapılır.
Peki hocam. Tabii. Tabii, tabii mutlaka. Birazdan bir reklam aramız olacak ama onun öncesinde bir şey sormak istiyorum hocam. Şimdi evet, bu ameliyat işlemi tam olarak ne kadar sürüyor? Yani detaylı bir şekilde anlattınız ama en basit işlemden söz edersek tam olarak süresi.
Ya
Şimdi hastalar bunları çok merak ediyor hocam çünkü süre çok önemli.
hastalar çok merak ediyorsa ben süreyi şöyle izah edeyim mi?
Yani biraz gözleri korkmasın diye
45 dakikayla 1,5-2 saat arası değişebiliyor.
bir buçuk dakika. Değişebiliyor. Evet.
Şöyle 45 dakikayı da nereden çıkarıyorsun diyeceksiniz.
Hı hı, hı hı.
Ben de 45 dakikayı hiç düşünmemiştim, 45 dakikayı.
Estağfurullah hocam. Evet.
İzmir Hastanesi, yine bu hastane, Su Hastanesi'nin öbür hastanesinde genç değil, yaşlı bir teyzeyi ameliyat ettim.
Hı hı, hı hı.
Teyzem çok zayıftı ve de kalçasını bozmuştu.
Evet.
Ama kalçasını da bozmuş ama hiçbir anormallik de yoktu. Teyzeme ameliyatına girdik. Ameliyatta kesiyi yaptık, girdik.
Hı hı.
Bunlar o kadar kolay çıktı ki. Hemen çıktı, taktık, çıktı, taktık, çıktı. Ben çıktım. Hemşire hanım bana dedi, Cahit Bey dedi, biz de daha hiç de hayatımızda 45 dakikada çıkmadık dedi. Bu nasıl oluyor dedi.
Evet.
Vallahi dedim, bilmiyorum, ben hiç 45 dakika saate bakmam dedim. Yani saate bak. Ama dedim bu hasta zayıf olduğu için 45 dakika.
Hemen 45 dakikada bitti yani. Tabii.
Ama çok şişman, kilolularda ne bileyim 1,5 saat, 2 saat yani kesin tutar.
Tabii. Mutlaka. Mutlaka.
Çünkü o dokuyu oradan açmak, girmek ayrı bir şey.
Tabii. Tabii. Hocam konumuza devam edeceğiz. Ben izleyicilerimizden ve sizden izin almak istiyorum. Bir 2 dakika reklam aramız olacak değerli izleyenler. Ardından konumuza detaylı bir şekilde devam edeceğiz.